D J Mehmet Tekin.
Arkadaşlar bu, bulamıyorum Buket'i. Bulamıyorum. Yemin ederim bulamıyorum. Kur'an-ı Kerim çarpsın. Yok. Atılmıyor istek. Atılmıyor. Ya Buket Hanım herkes Buket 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 yazıyor. Başka bir şey yazmıyorlar chat'e ya.
Neden öyle yapıyorlar bilmiyorum.
Neden böyle bilmiyorum ki.
Hoş geldin.
Neden böyle sebebi ne?
Sormak lazım.
Alın arkadaşlar, rahatladınız mı? Rahatladınız mı? Alın size Buket. Alın size Buket. kırk iki al yazıyorsun şimdi.
<laughs>
kırk iki mahalle mi lan bura? Adres mi soruyorsunuz lan? Aldım ya oğlum. Aldım ya.
Çok sinirlendi.
La kahretsin ya. Lanet olsun be.
Vallahi ya.
Yavaş. Yavaş. Ben yapınca komik oluyor. Sen yapınca çok sıkıntı çıkıyor. Evet gol.
Bir şey olmaz olmaz.
Yok evet. Sen öyle san. Bir şey olmaz olmaz. E, sonra kaç tane yuva yıkıldı burada?
O zaman biz hiç ayağa kalkmayalım.
Niye?
Sıkıntı çıkar.
Buket Hanım kendinizi tanıtır mısınız lütfen?
Bursalıyım. otuz bir yaşındayım.
Çok güzel. Oo gerçekten mi?
<laughs> Yok şaka yapıyorum. yirmi dokuz.
Kaç yaşındasın?
yirmi dokuz.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Bursalısın. Ne işle meşgulsünüz?
Kaldırım mühendisiyim.
Çok güzel kaldırıyorsunuz belli. Belli. Bütün on yedi bin kişinin kaldırımı değişti şu an. Maşallah.
Be Baş.
Gerçekten. Hayırlı olsun.
Güzel. Teşekkürler.
Kaç yıldır kaldırım mühendisisiniz?
İki yıldır.
<laughs> Bursa'ya gelsek gösterirler mi sizi? <laughs> Yavaş.
Gösterirler herhalde.
Yavaş Buket Hanım yavaş. Yavaş Buket Hanım ne olursunuz yavaş. Evet.
Yavaşım yavaş.
Tamam yavaş lütfen.
Sakinim.
Memnun oldum size tanıştığıma. Ben de enternasyonelim burada.
Teşekkürler.
Enternasyonel bir insanım. Dark Secret teşekkür ederim abi sağ olun. Arkadaşlar iki katı. Lütfen sıralamayı kaybetmeyelim. Ne olursunuz. Çok mutluyum. Bugün çok yazanlar. Bakın ben bugün iki saatten fazla yayında kalmaya çalışacağım. Ne olur sıralamayı kaybetmeyelim lütfen. Buyurun arkadaşlar iki katı. Ee, şu müziği açmayı tercih ediyorum bu iki katında. Daha sağlıklı olacağını düşünüyorum iki katını açarken. Ee, Buket Hanım da sevecektir bu müziği. Arkadaşlar otuz saniye. otuz saniye buyurun.
Dalından yar olur mu? Sözünde hiç durur mu? On iki ay beklersin olur mu? Ağlar sen diye, dağlar dolan sen diye. Düşman eller gavur kızı, damdan düşer diye.
Gökhan abi teşekkür ederim. Maşallah Buket Hanım şarkıyı tekte tanıdın.
Yok, tanımadım. Ritim uydurmaya çalıştım.
Şimdi İstanbul'a geliyor musunuz siz?
Geliyorum.
Ne zaman?
Bayramdan sonra ilk hafta.
Ne yapacaksınız İstanbul'da?
Gezmeye geleceğim. Gelmeyeyim mi?
Var mı? Peki hayır gelin. Mera şeyi merak ettim ben. Peki İstanbul'a geliyorsunuz. Kocaman bir şehir. Birçok insan var. Eşiniz, dostunuz var mı? Sizi konaklamanızı sağlayacak, gezmenizi sağlayacak birileri var mı? Sizi Sultanahmet'e götürecek.
Yok, arıyorum.
Nerede arıyorsunuz? Hayırdır? Sahibinden nokta com'da mı?
Burada arıyorum.
Nerede arıyorsun?
Evet. Burada arıyorum.
Oğlum bütün tur rehberleri ortaya çıksın. Bütün tur rehberleri. Lütfen ilk balığı atan alır. İlk balığı atan alır.
<laughs>
Geliyor musunuz gerçekten İstanbul'a?
Geliyorum ya. Evet. Çok nadir ama oradayım genelde.
Anladım Buket Hanım. Maşallahınız var. E, dövmelerinizin anlamı nedir?
Onlar yapay.
Aman dikkat edelim.
Gerçeğini yaptırmadım daha. Elletmemek için.
Dövmeler mi yapay?
Evet.
Bir anlamı yok mu?
Yok, kelebek var sadece. Yapay ya, o yüzden anlamı yok.
Aman yavaş açalım. Kelebek. Evet. Kelebek.
Yani
Öbürü kedi patisi mi?
aynen. Bizzat görmek için sıkıntı. <laughs> Ama isterseniz ayağa kalkabilirim ufaktan.
Gerek yok, sağ olun. Hasan abi teşekkür ederim. Masa beş hesap istemiyor bu sefer. Kalacak. Masa beş hesap istemiyor. Masa yedi hesap. Masa yedi hesap. Evet. Post cihazıyla. Masa yedi evet. Buket Hanım bir kalkın ayağa madem çok merak ettiler.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Tamam mı?
Sağ olun.
Yeter.
Ağzıma sok bari. Şahin K pornosu gibi oldu lan yayın. Şahin K pornosu gibi oldu yayın. Getir ağzıma sok bari. Yürüyen merdiven etek altı Japon videosu gibi oldu. Bu ne ya? Chat ne yapıyorsun chat? Ne yapıyorsun? Bunun gibi oldu lan yayın.
Bunun adresi burası değil. Lütfen. Artık kudurdum nokta com'a mı gidiyorsun? Sıcak izleye mi gidiyorsun? Night Amerika'ya mı gidiyorsun? Brazzers'a mı gidiyorsun? Ne olur ya? Çetin abi sağ olun. Ne olursunuz ya? Bayat Usta yazıyor. Şuraya bak. Pazar yeri mi lan bura? Arkadaşlar ne olursunuz lütfen globali takip edelim bir yandan. Ne olur ya? Bu şekilde olmaz. <laughs> Böyle olmaz. Böyle olmaz. Çok şaşırdım.
Buyur baba.
Hayır, nasılsın?
Çok iyi. Sen nasılsın?
İyiyim.
Tosunum.
Nasıl? Nasıl buldun?
Abo tam altın serisi. Anam anam yanarık. Yanarık yanarık. Ay!
Nasıl? Aa! Aa!
Geldi oldu.
Bak.
Haydi bak.
Gördün mü? Bak.
Yeter ya yeter, kapat oraları. Bir bak lan bir bak.
Hayır sakın sakın dur. Dur sakın, Allah kahretsin be. Allah kahretsin Hacı Baba, ne yapıyorsun ya?
Dur.
Ne yapıyorsun Hacı Baba ya? Ne oldu? Muhallebi olmuş artık senin kılın be. Muhallebi olmuş Hacı Baba ya. Ne yaptın abi ya? Ya ben yapıyorum ben tamam ama... Allah kahretsin. Nasıl unutacağım lan o görüntüyü şimdi? Nasıl unutacağım? Nasıl unutacağım o görüntüyü?
Tamam bir dakika baba ya, motoru sakinleştir. Sakinleştir motoru.
Bak bu gerçekten ilk defa aldı.
Ulan yakacağım motoru lan.
Bu platformda bu ilk defa aldı. Bu kadarı çok fazla. Çok.
Motoru yakacağım motoru.
Bak kahretsin.
İyi başka ne var ne yok lan.
Kahretsin.
Dur dur. Yandık lan yandık lan ne? Ulan bu nasıl olacak? Yandık lan.
<laughs>
Hadi kurban olduklarım. Ne yaptın?
Arkadaşlar, arkadaşlar iki katılan birazcık Allah'ınız kitabınız varsa iki katılan.
Başka ne yaptın?
Helal etmiyorum. Hakkımı helal etmiyorum. Edenin amını etmiyorum.
Ulan ne? Ulan bizimkiler ne diyor?
Etmiyorum.
Ulan bizimkiler ne diyorsunuz ulan?
Hakkımı helal etmiyorum size chat.
Ulan, ulan yeter lan yeter lan.
Ulan bu yayının yaş sınırı kaç oldu kaç? Kadayıf Hacı Baba yazın. Kadayıf Hacı Baba. İki katı lan.
Hala az önceki kızın hesabını soruyorsunuz buraya. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Hacı Baba.
Lan bu vaziyet. Buyur baba.
Beğendiğin kızlar var mı güzel?
Ya onları bir at dedim ötüğünden o. O şeyleyim nerede o ninleyim git şey ya.
Tamam bir dakika ben çevireyim.
Ulan
Bir dakika dur bir dakika bir dakika. Arkadaşlar ben sana özelden at dedim. Zaman geçiyor. Özelden atmadığın için bulamıyorum kızları diyor. Evet. E nasıl bulamıyorsun? Nasıl yapacağız?
ya bir iki tane var onlarla da balık. Kafamı iyice karıştırıyorlar Onur'um. Sap.
Evet diyor ki yani birden fazla seçenek olduğu için kadınlarda kafam allak bullak oluyor. Kafam karışıyor. Onu mu seçsem yoksa öbür hanımefendiyi mi? Evet.
Aynı bu. Onur'um bir de ben alkol almıyorum Ramazan'da. Kafa hiç çalışmıyor. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Yapma lan yapma. Yanacağım Onur'um da.
E tamam bayram. Oğlum üçe düştüm. Lan! Üçe düştüm Allah kahretsin be.
Ulan bizimkiler ne ettiniz lan?
Ya üçe düştüm resmen ya. Üçe düştüm ya.
Ulan dört tane vın var gidecek oğlum bir ne edeceksiniz? Gidin lan yanacağım lan.
Ya benim de dokuz tane mınım var ya. Kuzey Orhan neredesin be? Kuzey Orhan.
Ulan bizimkiler neredesiniz lan?
Arkadaşlar birdenbire üçte buldum kendimi birdeyken. Bu ne ya? Ya şu halimize bak.
Bu ayağa şu düzene bakın lan. Bir şey yok la.
Evet aynen öyle.
Sapma
O da aynı şeyi söylüyor. Şu düzene bak diyor. Çetin Çavlanlar. Balıkları salın. Ekile neredesin Çiko abi? Eko Bey abi yayındasın Eko Bey abi. Balıkları salın abi. Eko Bey, Çetin Çavlanlar, Dark Secret, Hasan abi balıkları salın. Balıkları salın. Şu yan tarafa öpücük atanlar lanet olsun, lanet olsunlar. Şu adama öpücük atanlar lanet olsun size, lanet olsun.
la. Durun. Lan bana gelin lan bırakın orayı da bir de bana gelin lan.
Yazıklar olsun sana. <laughs> King Jos! Balıkları salın.
Ya böyle Ramiz dayım olur. Düşünsene Ramiz. Benim Ramiz dayım bu kadar olur işte. Baksana. Ramiz dayıma. <laughs> Hacı Baba.
Şu an ne öptüm?
Seni seviyorum.
Buyur.
Seni seviyorum. Öpüyorum seni. Canım sevgilim.
Bak hele.
Öpüyorum seni.
Ben de seni öpüyorum da. Bayramın kutlarım, gözlerinden öperim de.
Ben de senin bayramını kutluyorum.
Şu ayağın,
Ellerinden öpüyorum. Hadi görüşürüz. Beş dakikam kaldı.
şu ayağın üstüne.
Bu bu şekilde olmaz. Böyle olmaz ama. Bu şekilde olmaz ya. kırk beş dakikada görüşürüz dedi ya. Son P K. Serapcığım merhabalar.
Merhaba.
Yine globalde çok heyecan verici ve rahatsız edici bir durumdayım. Dünyanın en çirkin, yani kadın demeye bin şahit isteyen Rüya Özdemir beni şu anda geçmiş durumda.
Neden?
Lanet olası kadın. Lanet, kafesinde kınıyorum onun, kafesinde kınıyorum. Domuz eti satıyorlar, o kafeye gitmeyin.
Bak,
<laughs> Evet, e, onu da kınıyorum arkadaşlar.
bakmam lazım.
Şu an beni yeniyor. Yine kritik bir anda uğurlu getirmen için seni yayına almak istedim.
Teşekkür ederim. Alacağız bence biz.
E, İnşallah. Ben böyle yapacağım iki katında. Büyük.
Olmaz. İki tane daha açman lazım. Tam aç.
O zaman ban yiyorum. İlayda Özkan teşekkür ederim. Sağ olun. Ban yiyorum. Bayramın kutlu olsun Serap.
Canım teşekkür ederim. Senin de bayramın kutlu olsun. Annemin de ellerinden öpüyorum.
Sağ ol. Allah razı olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, şimdi sen Kıbrıs'a, Kıbrıs'tasın değil mi?
Evet.
Seninle bayramlaşmak için Kıbrıs'a mı gelmek zorundayım?
Evet.
Ya İstanbul'da yoksun yani.
Önce erkek gelir. Bak hep diyorum.
O belli olmaz. <laughs> Çetin abi. Ya Çetin, bak Hacı Baba gibi konuşuyorum, Allah kahretsin. Çetin abi. Abi abi abi. Abi abi. Gel buraya gelin o. Abi abi. Buraya gelin o. Öyle az önceki adam gibi konuşuyorum. Çok özür dilerim. Çetin abi çok teşekkür ederim. Sağ olun, hız görevi. Bak son hız görevi. King Jazz. Son hız görevi iki katı. Son hız görevi. Enkile buradaysan bana bir işaret ver. Son hız görevi. Enkile geldi mi? Son.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında, yalnız değilsin.
Geliyoruz dost kavgana, tüm dertlerini de.
Eko Bey! Vallahi Serap uğurlu geldi. Serap uğurlu geldi, atabileceğim. Arkadaşlar Eko Bey yazın, kalp koyun. Bütün sıralama bu iki katına bağlı. Neyiniz varsa. Bak bütün sıralama buna bağlı şu an. Eğer bunu iyi getirirsek alıyorum. Kaç K var lan? Hiçbir şey yok aramızda. Bak otuz K var. Hiçbir şey yok. Abi iki katı. Neyiniz varsa işi bitirin. İşi bitirin. İşi bitirin Eko Bey. Eko Bey. Oo, Can Bey! Can Bey! Can Bey! Can Bey! Serap vallahi uğurlu geldin. Gerçekten Kıbrıs'a geleceğim lan galiba. Gerçekten geleceğim Kıbrıs'a.
Su iç.
Gerçekten.
Gel beklerim gel.
Vallahi billahi. Arkadaşlar Can Bey yazın, kalp koyun. Can Bey, Eko Bey. Bu ne kadar presentable insanlar atıyor lan Can Bey, Eko Bey. La Plaza, Çetin Cavlanlar, İlayda Özkan, Tolga sıfır bir sıfır yedi, Yusuf yedi yüz yirmi iki, Davut. Çok teşekkür ederim Can Bey, Eko Bey, Can Bey yazın, kalp koyun. Globale bak Serap, globale bak nasıl heyecanlı. Görüyor musun?
Evet.
Son, son bir de kırk saniye.
Abi
Abi kesin pusu var, kesin.
bence de bana da öyle geliyor. Hadi ben de farklı biraz daha açayım.
Can Bey helal olsun, Eko Bey, Dark Secret. Dark Secret pusu var, pusu. Son beş saniye, beş pusu. beş K var, beş K. Pusu, pusu, bir.
Doktor.
Pusuyu gördünüz mü?
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Geçmediler değil mi? Hadi Onur alsın.
Çok kötü pusu attılar.
Şaka yapıyorsun.
Göremedim biliyor musun?
Ben de göremedim şu an. Bir dakika bakıyorum daha. Şimdi kim aldı?
Can Bey çok teşekkür ederim.
Görmem lazım.
Can Bey. Eko Bey. Can Bey abi çok sağ olun.
Ne oldu?
Hiç kimse emin değil şu an ne oldu. Allah biliyor sadece ne olduğunu.
Ben de merak ettim. Biri TikTok ünü atmış.
İşte!
Bir olmuşsun. Bir oldun.
<laughs> Aldım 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 aldım.
Bir oldun.
<laughs> İşte.
Ya deli.
Serapcığım çok öpüyorum. Canım benim, iyi bayramlar.
Ben de öptüm.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sağ ol.
Sağ ol. İyi bayramlar.
Balıklar var ya balıklar. Hasan Özçelik. Kimse bizden çalamaz. İşte, işte, işte. Kimse bizden çalamaz. Yusuf yedi yüz yirmi iki teşekkür ederim. Bir kayla falan aldık değil mi? Bir kayla. Bir kayla mı aldık? Kaç kayla aldık? Vallahi öyle bir şeydi. Son saniye ben bakarken Eko Bey, Can Bey çok teşekkür ederim. Son saniyeye bakarken Dark Secret, Hasan Özçelik çok sağ olun. Son sıralamaya bakarken ikideydim biliyor musunuz? Kur'an çarpsın ikideydim. Son üç saniye içinde oldu her şey. O balıkların önemini gördünüz değil mi arkadaşlar? Ya. Balıkların önemini gördünüz değil mi? Kimse bizden çalamaz. Oğlum bu itibar meselesi, itibar. Bu zeka meselesi. Bu güç meselesi. Bu sevgi meselesi oğlum. Öğreneceksiniz oğlum, öğreneceksiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bir K'yla. Kimse bizden çalamaz.
Şu an nasıl deliriyorlar biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Türkiye'nin çeşitli illerindeki fesatlar. <laughs> Allah'ıma şükürler olsun. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Çetin, Çetin Cavlan. Çok teşekkür ederim Çetin abi. Çetin Cavlan. Çok teşekkür ederim. Balık Cavlanlar. Çok özür dilerim. Çetin Cavlanlar. Çetin Cavlanlar. Çok teşekkür ederim balıklar için. Herkes kalbinin ekmeğini yiyor. Allah'a şükürler olsun. Kudurtmaya devam edin. Delirtmeye devam edin. Çıldırtmaya devam edin. Çiko abi hoş geldin. Çıldırtmaya devam edin. Hemen şarkımızı da açalım. Mefe gitmeden önce, yine o iğrenç dörtlüye gitmeden önce hemen bir şarkımızı da açalım. Sahipleri önce bir şarkıyı dinlesin. Önce bir sahipleri şarkıyı dinlesin.
Yar başıma gel, ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel. Dolmalıcık Halimem, yar başıma gel. Ben gidiyorum Bolu'ya, düş peşime gel.
Alçaklara kar yağıyor. Üşümedin mi? Sen kahpelik yapmadan önce bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ocak başında kaldım Halime
Can Bey, Eko Bey, şerefli adamlar.
ince fikire daldım. Halime ince fikire daldım. Kapılar açıldı Halime.